Beton dökümü var. Şu an yapılıyor. Şöyle çıkalım. Kirişleri dökmüşler. Artık <clears throat> öğlen saat üç buçuk dörde yakın anca biter. Sürekli bir değişim içerisinde. Ortalık temizleniyor demirlerden, donatılardan. Şurada köşede bizim şurada bu çatı katı olduğu için burada bir saçak var. Şimdi parapetimiz parapetimizde şurada bir boşluk var. Bu boşluk bizim su gideri. Yani burada çatı olacak. Şuraya yapılıyor. Tam köşe birleşim noktası. Bu tarafa yapılmamasının sebebi zaten şeye birleşiyor ya. Yani binayla birleşiyor. Burada dilatasyon var. Ayrı ayrılar bunlar birbirine. Bu şekilde. Beton geldi, mikser. Devam edilecek. Normal elli santim. elli santimden fazla şey yapmamışlar. Parapet yüksekliği de şöyle ölçelim. Şöyle bakalım. Yaklaşık elli iki santim geliyor. Yaklaşık elli beş santim. Şeyden döktükten sonra, beton döktükten sonra. Ee, bizim buradaki çatı katı olduğundan burada kırk beş geliyor. Ee, döküldükten sonra tabii şey olacak. Şuradan tam sıfır noktasını ölçelim. kırk beş santim. kırk beş santim bırakılmış. Daha demin Nivo'yla kodları verdik. Şurada beton dökme kodları var.
Evet, o köşeler, elektrik boruları döşenmiş. Şurada çiviyle çakılıp alt taraftan o çivinin olduğu yerlerde e, döşemeyi kırıp boruları çekiyoruz. Şurada bakın. Şurada borular çekilmiş. Elektrik boruları. Vibratör makinesi var. Şöyle vibratör makinesi. Vinç operatörü. Bilyeler üzerinden gelip geçe geçe yatmışlar. Bazılarının donatıları şey e, telleri birbirinden ayrılmış. Pilyelerin işte bakın şurada şu donatıda daha demin mesela teli ayrılmıştı, yatmıştı. Bu da normalde bizim istediğimiz şey değil yani şu an üstüne bastığımda şurada direktmen çıkıyor. Ama hep kirişin üzerinde yürüyorum ama insanlar da bayağı yani daha demin kodsu geldi, işte şef olsun, bilmem e, donatları tekrar yapa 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 o tellerin tamamı böyle ya çıkıyor ya gevşiyor. E, bu da bakın pilyenin yatırılmasına sebep oluyor. Yatıyor orada. Diğer tarafta da döşeme için, bir üst katın döşemesi için kalıplar e, takılıyor. Bir yandan da iskele devam ediyor. Aynı şekilde orada açılan kalıpların da kodlarını daha demin verdik. Şurada döşemeler yapılıyor. E, alt tarafta da iskele yapılıyor. İskelenin e, aynı şekilde dokaları teker teker takılıyor. Dün merdiveni teslim etmiştik. Merdivenin betonu döküldü. Bugün şöyle görüyorsunuz.